Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars e, mobil oyunlar diyeyim daha doğrusu, bilgisayara nasıl yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar bu arada e, benim size gerçek kanalımı göstereyim. Burada aktifim arkadaşlar. Brawl Stars videoları çekiyorum. iki bin abone olacağız. Desteklerinizi bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi her gün video atıyorum. Ee, siz de desteklersiniz. iki bin abone ol- olacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim şöyle videomuza. Arkadaşlar Google'a geliyorsunuz. Gameloop yazıyorsunuz. Ee, bu arada ben aşağı linki koyarım. P U B G Mobile olmak üzere bütün mobil oyunlar yükleniyor. Şimdi arkadaşlar buradan indirin. Tamam, bakın görmüş olduğunuz gibi. Buradan indiriyorsunuz. Ondan sonra şurada kurulum falan olacak. Onları yaparsınız. Ben şimdi uzatmayayım diye göstermiyorum. Gameloop yazıyorsunuz. Gameloop. Bu arada arkadaşlar Outlast yükledim. Onu da bu kanala atabilirim. Belli olmaz. Gerçek kanalıma da atabilirim. Evet. Şuraya istediğiniz oyunu yazıyorsunuz. Call of Duty Mobile var mesela. Mesela Brawl Stars mı? Girelim hemen. Evet, gördüğünüz gibi ilk başta çıktı. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Ben başka oyunun üzerinde göstereceğim. Evet, Call of Duty mi? Bakın şurada yükle yazacak. Daha demin Brawl Stars'a neden yapmadım? Çünkü onda yükle yoktu, devam et vardı. Buradan yükleye tıklıyorsunuz. Sonra e, oyunlarıma geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, oyunlarda gözükecektir. Şurada bir yerde çıkacaktır. Orada yüzdesiyle birlikte gözükür. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.